Türk Eğitim Derneği, TED Bodrum Koleji, Deprem Geleceğimizi Yıkmasın kampanyası kapsamında ünlü isimlerin sahne aldığı konser düzenledi. Konser gelirleri Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremlerde ailelerini kaybeden çocukların eğitimine katkı sağlamak için bağışlanacak. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremlerin ardından TED Bodrum Koleji çocukların eğitim hayatlarını etkilememesi amacıyla Bodrum Dayanışma Hareketi'ni başlattı. Bu kapsamda Deprem Geleceğimizi Yıkmasın kampanyasıyla TED Bodrum Koleji'nde ünlü isimler sahne aldı. Dayanışma konserine Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, TED Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu'yla çok sayıda vatandaş katıldı. Konserde Zülfü Livaneli, Grup Gündoğarken, Suzan Kardeş, Jehan Barbur, Olgun Şimşek, Gürkan Uygun sahne aldı. Ünlü isimler sevilen şarkıları seslendirirken konsere gelen vatandaşlar sanatçıların şarkılarına eşlik etti. Ünlü isimler bir arada sahneye çıkarak Zülfü Livaneli'nin şarkılarını Livaneli ile birlikte söyledi. Vatandaşlar o anları fotoğraf çekerek ölümsüzleştirdi. Öte yandan dayanışma konserinin tüm geliri depremde anne babasını kaybeden çocukların eğitimine katkı sağlamak amacıyla Türk Eğitim Derneği'nin Deprem Geleceğimizi Yıkmasın kampanyasına bağışlanacak. Konser plaket töreninin ardından sona erdi. Depremzede çocukların eğitimleri için çalışmalar yürütüldüğünü söyleyen Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu şunları söyledi.
Biz de hem sahada destek verdik, hem okullarımıza 1500 öğrenci aldık ve ondan sonra da Milli Eğitim Bakanlığımıza bir protokol yaparak öksüz çocuklarımızı anaokulundan lise sona kadar okutmak için bir kampanya düzenledik. Bu kampanya çerçevesinde biz çocuklarımızı ortalama 8 yıl akademik, sosyal, psikoloji ve maddi destek programı uyguluyoruz. Türk Eğitim Derneği olarak saha tecrübesi olan en önemli derneklerden bir tanesiyiz. Şu anda yüzlerce psikiyatrist, psikolog, HDR uzmanı ve saha gönüllülerimizle çalışmaya devam ediyoruz. Bakanlığımızdan aldığımız listeler sonucunda en son Hatay'da çocuklarımızla yüz yüze görüştük ve onların renk kodlarını çıkardık. Çünkü maalesef ki bu çocuklarımız çok büyük depresyon yaşıyorlar ve yoksunluk içindeler. Türk Eğitim Derneği ailesi olarak o çocuklarımıza yol arkadaşlığı yapacağız ve sonuç olarak da bu millete, bu bayrağı, bu toprağı kazandırma gayreti içindeyiz. Bugün de Bodrum'da çok kıymetli sanatçılarımız bu öksüz çocuklarımıza uzattığımız ele onlar da el vererek destek olmak için buradalar ve hem farkındalık yaratmak hem de kaynak yaratmak amacıyla bu konserimizi düzenliyoruz.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, çok anlamlı bir projede bir araya geldiklerini ifade ederek emeği geçenlere teşekkür etti. Deprem bölgesine Bodrum'dan yağmur gibi yardım gittiğini dile getiren Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, destek veren herkese teşekkür etti.